Basına, kamuoyuna ve tüm milletimize. Türkiye, halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladı. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimlerde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç, halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmaktadırlar. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta dört kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarının hedefi olan Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmışlardır. Bu bir darbedir. Milletin yerine karar vermek, halkın iradesinin yerine geçmek ya da ona engel olmak için güç kullanmak bir darbedir. Şu anda bir sonraki Cumhurbaşkanını milletin belirlemesine engel olmak üzere bir güç devrededir. Bu güç ülkeyi kendi siyasi iktidarı için rehin almak isteyen dar ve küçük bir çıkar grubudur. Bu güç bertaraf edilmezse seksen altı milyon vatandaşımızın can ve mal güvenliği kalmayacak. Ülkemiz felakete sürüklenecektir. Aynı şekilde her türlü pervasızlığı kendine hak gören bu siyasi azınlık bu sabah itibariyle Cumhuriyetimizin yüz yılı aşkın temel ilkelerini ve işleyişini askıya almak ve çok partili demokrasi hayatımızı yok etmek için harekete geçmiş bulunmaktadır. Değerli yurttaşlarımız, Ekrem İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi adalet ve demokrasi talep eden herkesin ortak sesi, ortak nefesi ve ortak iradesidir. Bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu seksen altı milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Bugün de Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi ve seksen altı milyonluk büyük milletimiz bu darbenin karşısında sağlam ve dirayetli bir şekilde durmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz. Siyaseti iktidarın istediği sınırlarda yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir ve sonunda mutlaka millet kazanacaktır. Hiç şüphe yok ki yine öyle olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız, boyun eğmiyoruz, boyun eğmeyeceğiz. Milletin iktidarının müjdesini veriyoruz. Ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz. Sandıktan kaçmayın, mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bugün Cumhuriyet sevdalılarını çağırıyoruz. yirmi üç Mart'ta ön seçim sandıklarında buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütlü gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Değerli katılımcılar, sizlere an itibariyle Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun el yazısıyla biraz önce sizlere duyurulmasını istediği mesajı naklediyorum. Yapılan yalanlara, kumpaslara, tuzaklara, yalanlara, halkın iradesini çalanlara gerekli cevabı milletimiz verecektir. Önce Allah'a, sonra milletimize emanetim. Saygılarımla Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bugün eş zamanlı olarak Türkiye'nin dokuz yüz yetmiş üç ilçesinde ve bütün il başkanlıklarımızda bu basın açıklaması eş zamanlı olarak yapılıyor. Ben özel olarak tabii ki il yönetim kurulumuzun yanı sıra bugün özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde geçmiş dönemden bu zamana kadar il başkanlığı yapan, yöneticilik yapan, belediye başkanlığı yapan, her ne olursa olsun parti içi demokrasi yarışında bazen yan yana geldiğimiz, bazen karşı karşıya geldiğimiz ama ve lakin Cumhuriyet Halk Partisi'nin evladı olmayı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük ailesi olmayı hiçbir zaman unutmayan ve böyle bir günde bizleri yalnız bırakmayan önceki dönem il başkanlarıma, önceki dönem milletvekillerime, parti yöneticilerime, il kadın ve gençlik kollarıma, bugün aramızda bulunan e, meslek odaları başkanlarıma, esnaf odası başkanlarıma ve gene siz değerli basın mensuplarına bir kez daha çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Birlikte olduğumuz için de çok güçlüyüz. Hiç kimse bizi yıkamayacak. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ee, kürsüye yanıma gelmelerini kendilerinden istirham ediyorum. Siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladı. Halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla kurtuluş yok. Tek başına. Saygılarımla Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim. Bazen karşı karşıya geldiğimiz ama ve lakin Cumhuriyet Halk Partisi'nin evladı olmayı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük ailesi olmayı hiçbir zaman unutmayan ve